İnsanoğlu karşılaştığı zorluklarla mücadelesinde çeşitli yöntemler geliştirir. Ama bunlar içinde sonradan en pişman olduğu tutumu öfkeli haliyle takındığı tutumdur. Haklı olsa bile kontrolden çıkmış öfkeyle hareket eden kimsenin aklı daima ikinci planda kalacağından o kimsenin yanlış ve adaletsiz davranması neredeyse kaçınılmazdır. Bu kontrolsüzlük o an hesaplanamayan bir dizi hatayı beraberinde getirebilir. Bazı hatalar vardır, telafisi imkansızdır. Bu tür hatalar insanın canını öfkeye sebep olmuş olaydan daha çok yakabilir. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sizden biriniz sinirlendiği zaman abdest alsın demiştir. Yine Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem öfke şeytandandır. Şeytan ateşten yaratılmıştır. Ateş ancak su ile söndürülür. O halde öfkelendiğiniz zaman onu yenmek için abdest alınız buyurmuştur. Sonradan pişman olmamak için şiddetli tepki gösterebilecek anlarda bile basireti kaybetmemek esas olmalıdır. Böylece adaletten ve aftan yana takınılacak bir tutum Allah'ın rızasına en uygun davranış biçimi olacaktır. Yüce Rabbimiz bu konuda iyilikle kötülük bir olmaz. Kötülüğü en güzel bir şekilde sav. Bir de bakarsın ki seninle arasında düşmanlık bulunan kimse sanki sıcak bir dost oluvermiştir buyurmaktadır.